Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Anın enerjisinde aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, kartlar da kendini atıyor. Evet, aklımızdaki kişi diyor ki, ben bir seçim yaptım, dünyevi olanı seçtim, seni geride bıraktım, seni geleceğe bıraktım, daha sonra, sonra demiş arkadaşlar. Fakat yaptığı bu seçimle alakalı diyor ki, bir uyanışa geçtim, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama bakın uyanış ve uyanış, ikisinde de uyanmak vardır. Ve diyor ki, benim etrafımda böyle bana çok bağımlı, benden ayrılamayan, kopamayan insanlar var. Beni iş çevremde bırakmadı, varsa üçüncü kişi ya da kişiler onlar da bırakmadı, bende bağımlılık yaptılar ve ben de onları bırakamadım. Sen bu yüzden gittin. Sen gittin, ben bittim. Bir ayrılık oldu diyor aramızda. Ve ben senin maddi manevi yokluğunu hissediyorum diyor. Ve diyor ki ben sana adaletsizlik yaptım ama diyor ben senin gönlünü almak istiyorum. Ben seni yeniden yanımda, hayatımda istiyorum. Benim en büyük istek ve dileğim sensin. Bu ayrılığın bitmesi ve ben senden bir helallik ya da bir barışma, görüşme, bir şey yapacak arkadaşlar. Adım adım yaklaşacak. Sizinle iletişim kuracak. Şu an en büyük istek ve dileği sizsiniz arkadaşlar. Ve diyor ki ben bu konuda sana adaletsizlik yaptım, hak edişini vermedim ama ben sana geliyorum diyor. Evet, tabii geldiğinde siz ne dersiniz ben bilemem ama herkes ne yaşadığını kendisi bilir. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.